مرحبا شما روی این بازنه، شما هم هم خیرامه اینا پروگرام کرمانشکی به موسیده هم برای شما دهیم این بازنه ما دونال درس خود به بحث سفت ها میکرد اکش ما حضره ما دست به درس خود او رویم بکرد سفتی سفتی چیه؟ سفتی چکویه که نامه تعریف کنه یعنی زیران سرو معلومات زیده ای دانه ایه e, sıfat renk, form, şekil, e, humar, uzaf binizi e, ifade bir kere. E, sıfat istemede çiye ni xabit bazı ne? Na ma e, sıfatan, namayan hina e, zelal, cümleyan hina devlemen, o manayan zihna hina kurkeni. E, teori sıfatan zi bazı ma hem na dersa xuda, hem hemzi e, hefte yani binan de inan yapıyor bu Nika, ma e, ne teoranra ra e, sıfatı e i̇şareti birbirine sıfete işareti ne derse hücre Sıfete işareti. Yani sıfete nişani. Sıfete işareti bir e, teori en Sıfete işareti ye nezdi. Sıfete işareti ye duri. Sıfete işareti ye nezdi uyu duri. Sıfati işareti ye nezdi. Na. No. U ney Na. Semede maki u humar. Sıfati işareti ye nezdi. Semede maki u yevhumar. U maki. No semede Yehuvar u neri? uneri u neri? Nezi? Hem sabah neriyan, hem sabah makiyan. Yani sen yani semede zafhumari. Şu öyle numar bazne. işareti işaretleyen nezdi. E, semede Yehuvar u maki. Na semede Yehuvar u neri? Ma no o e, semede neri umma e, semede zafumari yani manne kabit ne nem bazne sev e, a o u e nem semede duri yevhumar humar maki. ki semede ye neri ma o kabit ne Semedi yuhmar u nerima o habitneni. Semedi zahumarizma e habitneni hanir hamaki fark ne kenen vazı. Eee en vazne ee, sıfatı işareti eee <coughs> işareti semedi nezdi u semedi duri ne en ne kamayna bir yani cümlede bu habitne. No lajek zaf dermo. Nika ee, bazne, e, sıfat en bazne nameyan rayda yeni olmuş. Ya namera ver ya namera peynus yeni. Sıfat işaret izi namera vernus yeni. Nika diyelim lajek nameyo namera ver no no sıfato name Sıfeti işareti her tim name ver şugul yani. Ma bi no lajeki nameyi işaret geli. No lajek zaf dergo. Yani, zi, na keyneki e, zaf zireka. Seke ma va her tim name ra ideyene yani şugulna iş. Sıfeti işaret izi e, name ver yeni şunlayış. Yani sıfatı ya namera ver ya namera e, La sıfatı işareti her tim namera ver nusiyeni. Tiade, de reyna na sıfatı namera ver nusiyayı. Yanzi maişkeni vaci ne keyne ki yanzi laje ki. Ma ne? Hem e, neri? hemsemedi maki ma ki eşkeni bir şunlayış. Ne keynek yans ne, ne laje zaf dergi. Rena ne namera ver nusiyayo, yani ne namera ver ne sıfat ön bazne. sıfete işareti her tim namayan ver nusiyeni. Ma Rena tiara devam bir kere. Yansı o lajek. Zaf zireko. Reyna lajek nameyo namera ver. E, o nusiyayı o sıfatı. Yani a keyneki zaf derga. Reyna a namera ver nusiyaya. Reyna mavane a u o. Bir nusiy. Sıfatı. Keynek nameyo. A sıfat ön bazı. mavacı e lajeki yanzi e ki. zaf zireki. Reyna tiade e sıfat o çünkü nameyi işaretken o. Yuna numune Minak. No kitap u o defter masayı serui. nokta bu o, o defter masayı serui. diye de no reynal kitabı işaretken o sıfat o sıfatra pey pe name yani sıfeti namera sıfeti işareti namera ver nusiyeni diye de o sıfatı çünkü defteri işaret kenen bazne Yanzi mavacı ne wendekari u e mamustey piya habitiyeni. Reyna tia den ne e, sıfeti işaret ye e, zafumari ne sıfatı <laughs> namera vernus yayo. de ezi sıfatı çünkü namera ver en bazne. Yani zi mavacı nadarı zaf berza o ko zaf duruyor. Reyna tia na e, O zi tia sıfato Çünkü na meraver nusiyayı. Tia ko nameyo, O sıfato Reyna dar. Na meyven sıfate Sıfatı işareti. O e, zemire işareti en bazne Gege kevene Çünkü formu inan e, inan binanı. Aynı yola fonksiyonu inan yola. Seni manumunayan serobu Minak ma Na kalem ama kalem sen mu ne nebdi? Na kalemi. Na kalemi sıpıya. Na kalemi sıpıya. Tiyadim. Ma rast rast kalemi işaretkeni, Na kalemi sıpıya. Tiyadim. Na sıfeto. Sıfeti işareti sekeşim azaniyedi. E, namera vermüs yeni kalem name yok. Na tiyade sıfet um. La mana cümle buna bir müşterin. Ma bu vatin. Ee, na, na sıpıya. Na sıpıya. Eke na cümleme na, sey na sıpıya bir Na sıpıya. Tiyade na herinde nameyi giriyordu. Na herinde kalem edin نوسیایا یعنی yani ما به e, نا قلم اشاره کنی لا هرین دا نامه ده نوسیایا جو کاماتیا دوانه نا زمیرو نا قلم e, صفت را e, پی نامه ینو یعنی نامه را ور صفت ینو لا تیا ده زمیر بو اکه اکه زمیر بو ما راست راست e, نامه اشاره کنی هرین دا نامه ایگنو یعنی ما واجب yazım avacı. No. No paker. No paker. Ee, ve şu. No paker. Ve şu. Seke yazıyor. No. Tia de paker. Nameyo. Namera No sıfatı. La manacım ne bu ne bu Ma bevaten, No. Ve şu. Ma no ve şu. no e, pakkeri işaretkeni. Tiyan no herinde name idi ameye şugunlaş. Herinde name idi nusya uyan bazını. no zemiro. No pakker ve şu. No ve şu. E, yonan numune seru ma binim. Ne? Ne kalemi? Zafrundi. Ne kalemi? Ne kalemi? Zafrın Reyna, tiyadım. Ez... Ee, ez ne kalemi işaretken ha? Ee, ne sıfatı? La ma cümle vuna Ne zafrın Ne zafrın Eke cümle e, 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 ama bu ne bayne? Ya da asen ol ki ma kaleman işaretken. Ya o vakt mavane ne ne zemir Embazne Emmazne ma ame peynya dersa hu dersa ama tiya da e, kadiyay. Ma do e, reyna hu devam bir kere. ma reyna programi kırmançki bilmuse de pavayışmayı. E, Nagam hatırışma emmazne bu manen o